Ankara Fotoğraf Sanatçıları Derneği fotoğrafa can verdi. Kısa film festivali düzenledi. İşte AFAD Sinema Topluluğu'nun kısa komedi filmleri.
Dört kısa film. Kısa ama hikayesi uzun filmler. Çünkü bu filmlerin yönetmeni aslında fotoğrafçı.
İspanyol filmi imajımız olsun ki bize ödül falan versinler.
Ankara Fotoğraf Sanatçıları Derneği AFSAD Sinema Topluluğu fotoğrafa can verdi ve fotoğrafçılardan sinemacı çıkardı. Önceki akşam kısa film şenliğinin galası vardı Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde.
Dediler ki AFSAD fotoğraf var ama bir de AFSAD sinema var. Haberiniz var mı?
Aslında absürt komediydi kısa filmlerin teması. Absürtle gerçek birbirine uzak gibi görünse de Türkiye'de ikisi bir arada olabiliyor. Mustafa Aktaş'ın filminde olduğu gibi filmin kahramanı Devrim Açıkgöz.
Hoş geldin yoldaş.
Adı gibi bir devrimci oluyor,
Ondan sonra da bu kolektif yapıyı dağıtıp
bir tarikatçı.
Geçen gün bir kuş gördüm. Kanadı kırılmış.
Bir akşam manevi bir atmosferde zikirde,
Hak nasip etse de görsen yüzünü Yemen ellerinde Veysel Karani.
başka bir akşam yoldaşlarıyla yemin töreninde.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık yolunda da akanlara boyandık.
Şifre hep aynı. Geliyorum. Ama kıyafet değişiyor.
Selamünaleyküm. Aleykümselam Kamil kardeş.
Fotoğrafçılar tek kareyi filme çevirirken yeni metotlar da deniyorlar. İşte yönetmenle senarist masa başında oturuyor.
Bugün bayağı çektik.
Uzaktan kumandayla komuta eder gibi filmin kahramanını yönetiyorlar. Onlar ne isterse o geliyor filmin kahramanının başına. Bazen güzel bir sürpriz,
Vallahi helal olsun Sener, ellerinden öperim.
bazen de bir figüran.
Gönder bir figüran da şuna bir ayar çekelim.
İki tane göndereyim abi.
Masrafa gibi bir tane yeter. Hadi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, sen kimsin oğlum?
Abi beni yönetmen gönderdi. Bu filmdeki figüranı ben oynayacağım.
Nusret abi, babam parasını istiyor.
Ne parası lan?
Bak, Allah çarpar ama.
Bitti mi?
Bitti abi.